Doğru söyleyin, yaptığım rejim işe yaramış mı? Gerçi sadece bir iki kilo verdim ama.
Bence süper görünüyorsun Ece.
Bence de. Hem zaten senin rejime falan ihtiyacın yok ki.
Teşekkür ederim.
Bu da kendini Charlize Theron falan zannediyor galiba. Tamam güzelsin ama o kadar da değil.
Nasıl rejim yapmış anlamıyorum. Eskiden daha güzel görünüyordu.
Seni daha önce Charlize Theron'a benzeten oldu mu Ece?
Gerçekten mi?
Evet ya, ben de kime benziyor diyordum. Gerçekten çok güzelsin Ece.
Biraz daha yap şeker, çok güzel kokuyor.
Evet, biraz güzel olabilirsin ama Charlize Theron kim, sen kimsin kızım? Yani sen onun tırnağı bile olamazsın.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, bugün berbat görünüyorsun Ece.
Siz de birer solucan gibi gözüküyorsunuz.
Solucan mı? Sen kime solucan diyorsun? Sensin solucan. İğrenç görünüyorsun. Bir aynaya bak ya.
Siz de böcek gibi gözüküyorsunuz. Sen aynaya bak.
Niye bakıyorsun bana öyle?
Üzerindeki hırkaya baktım, yeni mi?
Yeni. Annem aldı. Güzel değil mi?
Güzel mi? Bence çok ucuz bir şeye benziyor. Nereden almışlar? Gidip bizimkiler de bana almasın da.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Yo, çok ciddiyim. Ayrıca rengi de sana hiç yakışmamış.
Ne diyorsun sen Ece ya? Neden böyle garip davranıyorsun?
Güzel mi diye sordum, ben de cevap veriyorum.
Ece, sen iyi misin?
Ben gayet iyiyim de sen bu saçlarla hiç iyi gözükmüyorsun. Sanki bir haftadır yıkanmamış gibi.
Çok kalbimi kırdın Ece, çok.
Kırılma canım, ne görüyorsam onu söylüyorum.
Günaydın kırçeklerim. Oturun bakalım, oturun. Evet, geçen ders denklemler konusunu işlemiştik. Bu konuyla ilgili sorusu olan var mı? Yok mu? Peki. Daha önce sözlü yapacağımı söylemiştim. Şimdi bir bakalım konu ne kadar anlaşılmış.